Merhaba arkadaşlar, bugün size savaş ekibindeki kullandığımız taktiği bahsedeceğim. Savaş ekibinde FFC'de belli başlı taktikleri deniyoruz. Bu kez kullandığımız taktik 4-3-3A. 4-3-3A'nın savaş versiyonu diyebiliriz. Savaşlarda biliyorsunuz ki genelde takımlar birbirine denk veya denke yakın oluyorlar. Savaşlarda kullanılan taktikler daha nominal halde olabiliyor. Defansif veya ofansif değil de daha orta seviyede seçilebiliyor. Şu anda 10. hafta maçı, yani savaşın son maçı, ben El Ahli ile mücadele ettim Star Soccer Team olarak. Hazır bu maçta gelmişken bu maçı da görelim nasıl sonuçlanmış. Evet, El Ahli ile başarılı bir savaş geçirdik. Ama hangi taktikleri kullandık, nasıl oynadık, uzmanlar nelerdi, onları şimdi göreceğiz. Savaş 10 maçtan oluştuğu için daha dengeli gidebiliyor. Ekipten bağımsız kendi taktiğiniz daha önemli hale geliyor. Çünkü burada sonuçta bu savaşın kazanılması önemli, ancak size de bir kupa verilmiş oluyor. Savaş kupası. Evet, maçımızın ikinci yarısını da açalım. İlk yarıyı 2-0 önde bitirdik. Evet, bu maçın bitmesinden sonra bakacağız bakalım hangi taktikle mücadele etmişiz. Puan durumu, kadrolar, hepsine bakmamız gerekiyor. Evet, 3-2 şu anda maçımız. 3-2 bitecek mi? Bakalım, 84 oldu. Evet, maçımız 5-2 sonuçlandı. Şimdi hemen savaşımızın detaylarına inelim. Bakalım ne şekilde mücadele ettik. Devam edelim. Federasyon FC olarak savaşı 98-44 kazanmışız. Gayet başarılı bir serüven olmuş savaşımız. Rakibi de tebrik ediyoruz. Savaş kazanıldı bildirimi aldık. Burada madalyalarımız yükleniyor profilimize. Şimdi El Ahli ile savaş kupasını kazanmışız. Puan durumumuz 10 maç 9 galibiyet 1 beraberlik ile 28 puan. 28 puana karşılık da 24 gol atıp 8 gol yemişiz. Savaşımız bu şekilde puan cetvelinde olan olmuş. Bakıyoruz şimdi menajer listemize. Menajer listemizde ise ilk 4 FFC ekibine ait menajerlerden oluşmuş. FFC biliyorsunuz biraz daha taktiklere ağırlık veren bir ekip. Taktiklerimizi deniyoruz, yeniliyoruz. Sürekli güncellemeleri takip edip bu güncellemelerin neleri değiştirdiğinin analizini oluşturup yeni taktikler üretiyoruz. Ve bu taktikler de gerçekten işe yarıyor. Bakalım şimdi El Ahli'nin kadrosu ne şekilde gelişmiş. Kadrosu Forvet hattı 3 oyuncudan oluşmuş. Pulisic, 13'ü Hoylet ve aslında 3 oyuncu forvet hattı için yeterli değil ancak ligin son maçına karşılık ben bunlardan satış gerçekleştirdim. Burası da 5 tane oyuncu bulunuyordu. Buradan oyuncu satıp defans ve orta saha oyuncularını bir tık daha geliştirdim. Yeni oyuncular aldım. En son kaleci transfer etmiştim forvetten satıp. Bu bir stratejidir. Bunları kendinizde bir şeyler katarak devam edebilirsiniz. Aslında kadro planlamasında tabii ki forvet hattı 3 oyuncudan daha fazla oluşması gerekiyor. Çünkü 4-3-3 oynuyoruz. Siz forvet hattınızı 4 veya 5 oyuncu ile tutmanız gerekiyor. Çünkü oyuncular yorgunluk seviyeleri hemen değişkenlik gösteriyor. Yorulmuş oluyorlar. Bakalım şimdi taktik bölümümüzde hangi taktiklerle oynamışız savaşımızda. Kanatları kullanmışız. Hemen öncelikle size dizilişi göstermem gerekiyor. Dizilişte ki şablonu görmek daha önemli taktiğe geçmeden önce. 4-3-3A ile mücadele ettik. 4-3-3A'da görüyorsunuz merkezde OOS oynuyor. Yanlarda OS OS. Sol açık, sağ açık ve SF hücum hattını oluşturuyor. Yine sol bek, sağ bek stoperlerimizi bölgelerine yerleştirdik. Kalede Ederson 88 gücüyle kalesini koruyor. Yedeklerimizi zaten mümkün olduğu seviyede koyuyoruz. Hepsini oturtmamız gerekiyor. Ancak dediğim gibi son maçlar öncesinde forvet hattından oyuncuları satıp defans hattına yatırım yaptığım için ben de forvet hattına yedek oyuncu koyamadım son maç için. Bakıyoruz taktikler bölgesine geldiğimizde 4-3-3A'ya kanatları kullan taktiğiyle destek veriyoruz. Bu çizgi taktiklerini de herkes kendi pozisyonunda kalıyor. Bu taktik bu şekilde oynanacak. Başarı sağlanması gerekiyorsa taktiğe sadık kalmamız gerekiyor. Markaj bölgesi alan savunması offside tuzağı ise hayır olarak seçilmesi gerekiyor. Mücadele seviyemiz normal oluyor çünkü yine tam saha baskı yapacağız. Rakibi bunu alacağız da yine. Daha önce taktiklerimizi genelde baskıyı zaten yüksek kullanmayı tercih ediyorduk. Burada da baskıyı yüksek kullanmayı tercih ediyoruz. Baskıyı yüksek kullanacağız. Yani rakip denk veya bizden güçlüyse onu kendi sahamıza getirmemeye uğraşacağız. O yüzden rakibe baskı yapacağız. Onları rahat bırakmayacağız. Stil ofansif diyoruz stili. Savaşlarda ben ofansifi tercih ediyorum. Çoğu savaş taktiklerinde bunu defansif olarak da kullanıyorlar ancak ben ofansif kullanmayı tercih ediyorum. Tempomuzu da yüksek hızda paslaşma olarak seçiyorum.
Yüksek hızla paslaşma bizim için gerçekten önemli. Top bize geçtiği anda hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor topla. Burada yarı sahaya hemen ulaşmamız gerekiyor. Uzmanlar kısmına da baktığımız zaman uzmanlar kısmında <clears throat> kimleri görevlendirmişiz? Onları size söyleyeceğim. Bakıyorum aklıma başka gelen bir şey var mı? Şu kesinlikle bilgi analizi kullanıyoruz. Aktif bir şekilde bilgi analizi kullanacağız. Her maç rakibi inceleyeceğiz. Burada rakibin yapmış olduğu herhangi bir taktik değişikliğinden haberimiz olması lazım. Bu taktik değişikliklerini görmezsek eğer tabii sorun yaşamış olabiliriz. Burada bilgi analizini kesinlikle hangi kulüp içinse gönderiyoruz. Bunun haricinde taktiklerimizi benim size gösterdiğim bu taktiği kullanmadan önce isterseniz bununla ilgili dostluk maçları da yapabilirsiniz. Bu dostluk maçlarında sınayabilirsiniz taktiği. Şimdi size görevlerden bahsedecektim. Görevlerde biliyorsunuz ki en yaşlı oyuncuyu kaptan yapıyoruz. Penaltılarda da işte forvette, yani ofansif gücü en yüksek oyuncuya penaltı attırıyoruz. Serbest vuruşlarda ise orta sahada hücum gücü en düşük oyuncuya attırıyoruz. Kornerleri ise <clears throat> pardon, serbest vuruşta hücumu en yüksek oyuncuya attırıyoruz. Korneri ise hücumu en düşük orta saha oyuncusuna attırıyoruz. Evet, şimdi bu şekilde savaşta mücadele ettiğimizi size söyledik. Savaş ekibimize bir göz atalım. Savaş ekibimiz savaşı kazandı, bonusunu aldı. Federasyon FC olarak bizim de savaşlarda mücadele etmek istiyorsunuz, bizimle mücadele edebilirsiniz, bize katılabilirsiniz. Savaşlarda beraber savaşabiliriz. Bundan memnuniyet duyarız. Bizi takip etmenizi öneriyoruz. Bizim videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız daha mutlu oluruz. Şimdilik hepinize hoşça kal diyoruz. Biz sonraki videomuzda ise şampiyonluğu getirecek size büyük liglerde, İspanya'da, Serie A'da, Bundesliga'da çok büyük bir performans gösteren yeni taktiğimizi bir sonraki videomuzda vereceğiz. Bizi takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.